Bir zamanlar uzak diyarlarda altın kubbeleriyle parıldayan görkemli bir sarayda yaşayan bir kral ve kraliçe vardı. Bu asil çiftin en büyük dileği bir çocuk sahibi olmaktı. Yıllarca süren dualar ve bekleyişin ardından nihayet bir ilkbahar sabahı güneşin ışıl ışıl parladığı bir günde bir prenses dünyaya geldi. Krallığın dört bir yanına yayılan sevinç haberiyle halk meydanları çiçeklerle donattı. Bayram havası krallığın her köşesinde hissedildi. Küçük prensesin adı Aurora olarak ilan edildi. Bu isim sabahın ilk ışıklarını simgeliyordu. Sarayda büyük bir kutlama düzenlendi. Dev balo salonu, kristal avizelerden süzülen ışıklarla aydınlanmış, her köşe rengarenk çiçeklerle süslenmişti. Uzun masalar lezzetli yemeklerle donatılmış, şarap fıçıları açılmıştı. Sarayın duvarları müzisyenlerin neşeli melodileriyle yankılanıyordu. Krallığın dört bir yanından gelen önemli misafirler Aurora'yı görmek için sıraya girdi. Ancak en özel konuklar krallığın koruyucusu olan iyilik perileriydi. Üç peri Aurora'nın beşiğinin başına gelerek ona sihirli hediyeler sundular. Birinci peri ona güzellik verdi. Aurora büyüdükçe dünyada eşi benzeri görülmemiş bir güzelliğe sahip olacaktı. Altın gibi saçları omuzlarından dökülecek, gözleri gökyüzünün en parlak mavisini yansıtacaktı. İkinci peri ona zarafet ve tatlı bir ses bahşetti. Aurora'nın sesi rüzgarın hafif bir esintisi gibi yumuşak ve büyüleyici olacaktı. Üçüncü peri ise ona bilgelik verdi. Aurora sadece güzel değil, aynı zamanda akıllı ve anlayışlı bir prenses olarak halkını yönetecekti. Ancak kutlama tam sona ermek üzereyken salonun kapıları büyük bir gürültüyle açıldı. Siyah pelerine bürünmüş kötü kalpli büyücü Malefiz içeri girdi. Etrafındaki hava bile soğumuş, karanlık bir sis tüm salonu kaplamıştı. "Beni davet etmediniz," diye fısıldadı Malefiz. Ardından kara bir lanet savurdu. "Aurora, on altıncı yaşına bastığında bir iğneye dokunacak ve sonsuz bir uykuya dalacaksın." Malefiz'in lanetiyle salonun havası bir anda karardı. Fakat üçüncü peri laneti hafifletti. Aurora sonsuza kadar uyumayacak. Gerçek sevginin öpücüğü onu hayata döndürecek. Kral ve kraliçe bu lanetten korunmak için saraydaki tüm iyileri toplattı ve yakılmalarını emretti. Aurora büyüdü, zarif ve güzel bir genç kız oldu. Krallığın her köşesinde onun güzelliği ve nezaketi konuşuluyordu. Fakat on altı yaşına bastığı gün kaderin eli harekete geçti. Aurora sarayın uzak bir kulesinde gizemli bir odayı keşfetti. Orada yaşlı bir kadının elinde bir iğle çalıştığını gördü. Büyülenmiş gibi kadına yaklaştı ve iğe dokunduğu anda yere yığıldı. Lanet gerçek olmuştu. Aurora'nın düşüşüyle tüm saray bir derin uykuya daldı. Krallığı çevreleyen muhteşem bahçeler bir anda dikenli güllerle kaplandı. Güller sarayı sarmaladı, geçilmez bir duvar ördü. Yıllar boyunca kimse saraya yaklaşamadı, kimse Aurora'yı uyandırmayı başaramadı.
Ancak uzak diyarlarda bu lanetin hikayesini duyan cesur bir prens vardı. Kalbindeki sevgiyle Aurora'yı kurtarmak için yola çıktı. Zorlu bir yolculuğun ardından dikenli gül duvarlarına ulaştı. Parlak kılıcıyla dikenleri keserek zorluklara rağmen yolunu açtı ve saraya girdi. Prens Aurora'yı derin uykusunda buldu. Altın saçları yatağından dökülüyor, teni ay ışığı gibi parlıyordu. Prens, Aurora'nın narin elini tuttu ve ona gerçek bir sevgiyle öpücük verdi. O anda büyü bozuldu. Aurora gözlerini açtı, tüm saray halkı uykusundan uyandı. Çiçekler yeniden açtı, kuşlar yeniden şarkı söylemeye başladı. Kral ve kraliçe, kızlarının kurtuluşunu kutlayarak büyük bir ziyafet verdi. Aurora ve prens birbirlerine derin bir aşkla bağlandılar. Kısa süre sonra muhteşem bir düğünle evlendiler. Krallıkta barış ve mutluluk hüküm sürdü. Aurora, bilge ve nazik bir kraliçe olarak halkını yönetti, prens de yanında durarak ona destek oldu. Her yıl krallığın dört bir yanında güller açtı. Aurora'nın sarayı sevgi ve huzurla dolup taştı. Ve böylece sevgi ve cesaretin karanlığı yendiği bu masalda herkes sonsuza dek mutlu yaşadı. Güller her bahar yeniden açtı. Aurora ve prensin krallığı sonsuz bir barış ve sevgiyle aydınlandı.